Selamünaleyküm, hayırlı işler. Saadet Partisi Milletvekili adayımız Fikret Bey ziyarete geldi.
Selamünaleyküm. Böyle bir geldiniz olmasa bulamazsınız.
Ne yapalım der.
Valla seni görünce aklımdan geçmedi değil ha. Adam mekanı bilmiyorum dedim ben. Ne yaptın abi? Beyler hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Hayırlı işler, kolay gelsin.
İyisin inşallah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Saadet Partisi Milletvekili adayımız Fikret Bey ziyarete geldi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Rabbim helal bol kazanç versin. İnşallah. İnşallah. Hayırlı işler olsun. Kardeşim, hayırlı işler olsun.
İşler kolay gelsin.
Kolay gelsin. Ben de tanıyorum o yüzden şükür sizler Allah olsun. Ayaktayız abi. Daha iyi olacak umutlarımız inşallah. Rabbim helal işler, bereket kazançlar versin.
Milletvekili adayımız Fikret Bey sizi ziyarete geldi.
Selamünaleyküm. Ulan babası.
Gel ne yapıyorsun?
Allah iş versin. Genç kardeşim iyisin.
İyisin değil mi?
Güzellikler olsun sizinle.
Nerede? Aa nerede? Burada mı? Öyle mi? Tamam.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işlerin olsun. Keyifleriniz yerindedir inşallah.
Mecburi yerinde olacak.
Rabbim hayırlı iş versin. Bereketlendirsin. Eyvallah.
Evet. Allah size de yol açıklığı versin.
Allah razı olsun. Rabbim güzel bir bayram versin karşımıza.
İnşallah.
Birlikte idrak edelim inşallah.
İnşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, güle güle.
Nasıl? Hayırlı işleriniz olsun efendim. Rabbim güzel bir gün nasip etsin. Sonunda da bayramına ulaştırsın inşallah. Merhabalar abi. Allah kolaylık versin. Ticaretinizi bereketlendirsin. Abiye de bir selam vereyim. Hayırlı günler diliyorum. Keyifler yerindedir inşallah. Rabbim güzelliklerle karşılasın.
Biliyorum, tanıyorum hocam.
Eyvallah. Rabbim sonumuzu güzel etsin. Hayırlı günler diliyorum.
İnşallah, inşallah.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Saadet Partisi Milletvekili adayımız Fikret Bey.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız abi? İyisiniz? Ne yapıyorsun? Hayırlı işler. Allah iş rastı versin. Helalle bol kazançla Ramazan bayramına ulaşsın. Güzellikler diliyorum. Nerede Osman?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Selamünaleyküm. Kardeşim kolay gelsin.
Allah iş rastlığı versin. Helalinden bol kazançlı inşallah Ramazan bayramına ulaştırsın. Güzellikler. Gününüz güzel, ömrünüz bereketli olsun. Rabbim helal kazançlı bayramına ulaştırsın. Hayırlı işler dilerim, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Genç kardeşim kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Nasılsın kardeşim? Nasılsınız? Hayırlı babam nerede? Rabbim mahcup etmesin. Güzelliklere karşımıza çıkarsın. Size de hayırlı iş versin. Rabbim kazancınızı bereketlendirsin. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Rabbim hayırlı iş versin. Güzel bir bayrama ulaştırsın hepimizi inşallah. En hayırlı sonuçlarla da seçimleri karşımıza çıkarsın. Faydalı hizmeti kim verecekse de onun nasip etsin duasıyla. Yine hayırlı bayramlar, hayırlı güzellikler olsun. Kolay gelsin. Keyifleriniz yerinde inşallah. Rabbim helalinden bol kazanç versin. En güzel şekilde de bayramına ulaştırsın duasıyla. Biz de yollardayız. Rabbim mahcup etmesin diyoruz. İnşallah. Evet, dua bekleriz, destek bekleriz inşallah. Abi size de kolay gelsin. Nasılsın? İyisin. Allah mahcup etmesin. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Güzellikler olsun. Rabbim güzel bir bayrama ulaştırsın hepimizi inşallah. Hayırlı günler dilerim. Vay! İş değişikliği mi? Merhabalar. Allah razı olsun. Rabbim helal bol kazanç versin. Amin amin. Sonunda da güzel bir bayrama ulaştırsın.
İnşallah abi, umudumuz o.
Evet. Yani bundan sonraki süreçte Fenerbahçe'nin şampiyonluğu ihtimali de var. Yani
İnşallah. <laughs> Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon.
birlikte. Evet, gününüz güzel olsun. Hayırlı günler. Kazancınızı bereketlendirsin. Güzel yerlerde harcamayı nasip etsin inşallah. Hayırlı işler diliyorum hepinize. Kardeşim kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Helalden bol kazançlı bayramı ulaştırsın hepinize inşallah. Dolduruyor mu?
Hoş geldin.
Kontrol ediyor.
Hep beraber.
Helyum melyum lazım olduğunda buluyorlar ya. Yok, bir balonu doldurmuyor. O birkaç sefer dolduruyor o balonu. Tabii tabii. Yani o tabii çapına göre balon da. Allah kabul etsin. Allah selamlar. O etkiliyor.
İnşallah. Gününüz güzel, ömrünüz uzun. Abi kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun inşallah. Keyifler yerindedir. Rabbim güzel bir bayrama ulaştırsın hepimizi inşallah. Hayırlı işler diliyorum. Çalışacak be. Olacak inşallah. Olacak, olacak inşallah. Rabbim sonumuzu güzel etsin. Hayırlı bir bayram diliyorum şimdiden. En güzel günlerde karşınıza çıkarsın. Hayırlı günler.
Değiştir Bursa.
Selamünaleyküm.
Cumhurbaşkanı adayımız İlçe Başkan Temel Karamollaoğlu Bursa'da 10 Haziran davetlidir.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Kolay gelsin. Rabbim hayırlı iş versin. En güzel bayramı ulaştırsın temennisiyle güzellikler diliyorum. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgası da bir nihayet bulsun demiş şair. Biz de aynı duygu ve düşüncelerle yola çıktık. İstiyoruz ki insanlarımız kavga etmeden, olayı bir savaşa döndürmeden kendi fikirlerini ortaya koyabilsinler. Bu şekilde bir yaşam sürebilsinler. Dün akşam da Kent Konseyi'nin programındaydık. 5 milletvekili, İnegöllü milletvekili adayının neler söyleyeceğini, hangi projeleri ortaya koyacağına dair yapılan bir program vardı. O program çerçevesinde bizler de fikirlerimizi ifade etmeye çalıştık. İnegöl'e ait hangi sorunlar var çok iyi biliyorum. Çünkü ben bu memleketin içinde yaşıyorum. Bursa'nın hangi sorunları var çok iyi biliyorum. Çünkü ben hemen hemen haftanın bir gününde Bursa'da kendime bir sebeple vakit ayırıyorum. Tüm bunlardan doğru yola çıkarak şunu söylemek isterim ki, bundan sonraki süreçte de bugün de küçük sanayiyi geziyoruz. Esnafın dertlerini de bir taraftan dinliyoruz. Onlara da öğrendiğimiz o dertlerinden dolayı hangi çözüm imkanlarıyla karşı koyabiliriz, neler sunabiliriz, bunu da planlarımızın içine koyuyoruz. Göreceksiniz 24 Haziran akşamı İnegöl için, memleket için bayram olduğu gibi yaptığımız projelerle tüm insanların da yüzünün gülmesine sebep olacak. Birileri bize hakarete varan sözler söyleyebilirler. Bizim onlara söyleyebileceğimiz tek cümle şu: selam olsun sizlere.